Çok var, çok şeyler var.
Çok çok var abi. Aa, o zaman
Bazılarına bakıyoruz.
yok, mükemmel ya. Valla ya ben arkadaşlar e, izleyen kişilere söyleyeyim. Ya Namık abi ben biz bunu on saatte yaparız ya. Çok e, bitmez.
Tabii. Hele bir gemi bastım, NATO gemisi hatırlarsın.
Bitmez o zaman.
NATO komutanlarını, Türk Kuvvet Komutanlarını, Genelkurmay Başkanı Cemal Tural'a esir almıştım. üç bin lira mükafat almıştım o gece. Onu anlatırız sana.
İstersen abi sen şimdi başladın. Ben ikinci soruya geçecektim. Ya birkaç tane var. Ben aslında bir şey yapacaktım.
İkinci soruyu da soralım.
Ben diyecektim ki Namık abi bize böyle burada zaten soruların içerisinde anı sor anı e, isteyenler var. Ama ben direkt oraya da alacağım. Şimdi ben o genelkurmay muhabbetini duydum. Yani bu işte bir, bir yeri basıp rehin alma falan. E, bunu Namık Ekin yaptığını ben duydum. İnanılmaz bir şey. Yani dışarıdan duyduğun zaman nasıl bir şey diyorsun. Hiç uzatmadan, hiç buraya girmeden direkt oraya girmek istiyorum. Abi o anını bize hepimize anlatır mısın? Yani gerçekten akıl almaz bir şey.
Şimdi Preveze NATO tatbikatı bitti. Gemiler Mersin'e yanaştı. Bitti, herkes sahile çıkacak, işte eğlenceler meğlenceler yapacaklar ya. O arada NATO komutanları ve kuvvet komutanları Türk, Kara Hava Deniz Jandarma komutanları ve Türk Genelkurmay Başkanımız Cemal Tural Nusret Mayın gemisinde, tabii bitmiş tatbikat, kokteyl veriliyorlar. Kokteyl salonu var. Amiral salonunda filan. Ee, ben de otuz sekiz buçuk derece ateşim var. Ee, Gelibolu Muhribindeyiz biz satlar. Gelibolu Mu-, Muhribinden çıkıp harekata katılıp geliyorduk filan. Şimdi e, Yılmaz Cengiz ve Tonguç Köni komutanımız geldi. Dedi çocuklar, NATO komutanlığından emir geldi. E, Satlardan birinin gemiye çıkıp gemiyi basmasını istiyorlar. Şimdi benim tahminim ve sonradan öğrendiğime göre NATO komutanları kendi arkadaşlarına, NATO komutanları var ya gemide, onlara sürpriz yapmak için bir baskın tertipliyorlar.
Evet.
NATO komutanlığından emir geldi. Tatbikat gece on ikide bitiyor. Saat sekiz benim geldi Tonguç Bey dedi hadi gemiye çıkıyorsun. Bir baktı ateşim var otuz sekiz buçuk benim. Sen yat yat dedi. Gitti öbür arkadaşlara. Onlar da demişler ki efendim burada en güzel zincirden Namık çıkar. O askeri pentatloncu, jimnastikçi falan.
Evet.
Yine bana Namık gider misin? Giderim efendim dedim. Hazırlıklarımı yaptım falan. Zodyak botta gece biz geminin sancak kıç omuzlukta arka tarafına bir kilometre açına geldik gece. Işıklar falan yok. Ama gemide eğlence var tabii falan. Eğlence dedim, kokteyl yapıyorlar, muhabbet yapıyorlar falan. Ben gemiden şeyden bizim Zodyak bottan indim, tüp falan sırtımda hepsi. Suyun altından pusula kullanarak buradan Geminin kartesini aldım. Geminin altına kadar geldim. Zaten Silyon yaklaşınca Silyon feneri de gözüküyor. Aşağıya indim pervanenin oraya. Tatbikatlarda pervane çalıştırmazlar ve şarj atılmaz. Suyun içine bomba falan atılmaz yani. Ama harp zamanında geminin altına düşman komandoları gelip mayın falan koymasın diye arada bir bomba patlayıcı atarlar. Pervane çalıştırırlar, ses yapıcı şeyler koyarlar. Böyle tatbikatlarda pervane çalışmaz, şarj bomba atmazlar.
Tabii tabii.
Ben gemiye geldim, baş tarafa gittim. Zincirden çıkacağım ya. Zincirin altına geldim, yukarıdan sesler geliyor. Ya diyor gemiyi basacakmış satlar. Bir tanesini yakalarsak iki hafta izin veriyorlar falan. Askerler yukarıda konuşuyorlar, tamam mı? Bir tane de affedersin zincirin deliğinden aşağı işiyor. Kafamıza böyle yukarıdan işiyor. Tabii öyle bok çişti falan biz alışıkız ya. Dedim buradan çıkamayacağız. Tekrar daldım. Geminin omurgasından pervaneye gittim. Pervaneye çıkardım, tüpümü astım. Paletler, maske falan suratımda. Çıktım suyun üstüne. Ses seda yok. Gece karanlık zaten. Paletleri ayağımdan çıkaracağım, arkama koyacağım ama önce çıkıp tırmanmam lazım. Böyle bir korkuluk demir var. Palet vuruyorum, su, su topçular gibi çıkıyorum. Elim böyle on santim yakalayamıyorum.
Ah,
Bir daha deniyorum, yakalayamıyorum. Orayı tutsam zaten barfiksiyiz ya. Aynısı kolay.
<laughs> çıkacaksın.
Son dedim ya ben suyun altına dalayım. Hani palet vurarak hızlı çıkayım böyle. Palet vurarak hızlı bir çıktım. Demir buraya geldi böyle.
Oo.
Şu şekilde yakaladım.
Evet.
Ondan sonrası kolay. Çıktım, bir asker kokteyl tepsileriyle kıç üstünden çıkıyor dışarı doğru. Tam çıkacağım. Karşı karşıya geleceğiz ya asker ama tabağa bakıyor.
Evet.
Tepsiye bakıyor böyle çıktı.
Evet.
Ben de dondum kaldım. Gece hızlı hareket eden cisimler çabuk yakalanır. Ama yılan gibi yavaş sürünüp böyle giren böyle bir yere düşman sahasına görülmez, yakalanmaz, fark edemezsin. Hani yarasa geçer gece ya hızlı.
Evet.
Böyle hemen fark edersin.
Görürsün.
Ama böyle bir yılan gitsin yavaşça göremezsin. Sesin de sürati saniyede üç yüz kırk altı metredir. Gece. Ses daha çok duyulur. Bir şey kırdın, bir şey düşürdün mesela.
Evet.
Neyse oradan çıktım. E, Kasaranın üzerinde bir bot var. Kurtarma botu gibi. Onun altına saklandım. Oradan köprü üstüne gittim. Nöbetçi subayı şey yazıyor. Nöbet defterini yazıyor. İşte rüzgar şuradan, geminin kıçı buraya döndü. Sahile vasıta gitti yazarken bir atladım, ağzını kapattım hemen bıçak elimde. Dedim sattar gemi, ama öyle bir sert konuşuyorum mu? Sattar gemiyi vasıta konuşma hemen ya, ya, ya ille yok. Dur filan. Dedim gemi komutanını çağır. Adam ne oluyor filan bilmem ne konuş. Dedim gemi komutanını çağır buraya.
Beni yüzbaşı mı zannetti, binbaşı mı? Yüz göz boyalı ya.
Evet.
Annem görse tanımaz beni böyle. Her tarafım simsiyah boyalar falan.
Mükemmel ya.
Ne olsa gemi komutanı geldi. Tabii ona daha kibar davrandık. kırk beşli Colt vardı cebimde. Onun da kılıfına koydum. Dedim efendim gemiyi bastık sattar. Ee, beni dedim lütfen kokteyl salonuna götürün. Komutanların olduğu salona. O önde ben arkada kokteyl salonuna geldik. Şimdi benim ödüm kopuyor. İçeride Cemal Tural var. Genelkurmay Başkanı, dev gibi bir adam. Böyle acayip sinirli falan bir adam. Gemi komutanı önden girdi. Ben de arkadan. Ben hemen hazır oldu girer girmez. Yüz göz boyalı, burada flare var, smoke. Burada yangın bombası, tabanca, bıçak falan böyle acayip süslüyüm yani.
Evet.
<laughs> Decoration bin beş yüz.
Evet. <laughs>
İçeri, işte dedi Sattar gemiyi basmış, altına mayın koymuşlar efendim. Ya tatbikat bitmedi mi dedi. Efendim on ikide bitiyor, saat on buçuk dedi. on buçukta girmişim çıkmışım şeye, gemiye.
Evet.
on ikide tatbikat bitiyor. Neyse Genelkurmay Başkanımız o haşmetli haliyle geldi yanıma. Dedim Namık yandın sen, böyle geliyor. Dev gibi bir adam. Elini omzuma koydu böyle. Evlat dedi nasıl çıktın bu gemiye? Dedim efendim şeyden, zincirden çıkamadım. Pervaneye tüpü taktım dedim. Pervaneye oradan geldim. O İngilizler falan, Amerikalılar var, İtalyanlar falan. Böyle acayip acayip bakıyor. İngiliz komutan general geldi böyle. Yüzüme o boyalara bakıyor. Kamuflaj boya sürmüşüm ya. Dedi ki Amerikan mı bu? Yes sir, made in America diyorum.
<laughs>
Halbuki diyorum içimden herif bilse ki şişe mantarını yakmışız ateşte.
Ondan yapmışsın.
Ondan boyamışız her tarafımızı. Kamuflaj boyalarımız bitmiş falan diyorum. Neyse onlar ellerinde nasıl gideceğim dediler. Ha pardon. Yaverine dedi ki bu çocuğa mükafat verin dedi sana. Mükafat verin dedi falan dedi. Yaver dedi son, yarın yaparız efendim. Hepsi elinde bu Amerikalı, İngilizler, İtalyanlar kokteyl bardakları ellerinde geminin kıçına geldiler mi? Zaten çok yakın. Nasıl gideceksin? Paletleri ben çıkardım, taktım ayağıma. Maske de buradaydı. Aldım yüzüme taktım. Atladım çivileme. Pardon komutana selam.
He.
Atladım. Hemen pervane yakın zaten. Atladım pervaneye. Tüpü aldım mapsı. Takındım. Geldiğim derecenin tam aksine yüz seksen derece geriye başladım yüzmeye. Diyorum adamlar oradan seyrediyorlar herhalde yukarıda falan. Neyse böyle bir yirmi yedi dakika falan yüzdüm çıktım. iki yüz metre yandan bağırıyordu. Namık, Namık. Ben dedim geldim buradayım falan. Gittim yanlarına hemen çıktık. Gazladık, sahile çıktık, gittik. Ertesi gün üç bin lira mükafat bir cip geldi. Bize üç bin lira mükafat getirdi. O parayı sabaha kadar Mersin pavyonlarında yersin.
Mükemmel kazandın.
Sonra bunun çok güzel bir tarafı daha var. İstanbul'dayız. Dünya Pentatlon Şampiyonası'na hazırlanıyorum ben. Silah elde koşarak. Böyle futbol maçına adam az geldiği zaman beni çağırırlardı. Kaleci, maleci, bek. Hiç anlamıyorum toptan.
Anladım.
Yani bekmek yapardım.